Herkese selamlar arkadaşlar.
Hey yo. Ne selam? Hey arkadaşlar, hepinize merhaba.
Bil
Bugün sizlerle birlikte dahice icatlara bakacağız. Bakalım nasıl icatlar var.
Hadi bak. Aynen. Kanka ben de merak ettim.
Ee, bazı icatlar çok iyi. O zaman videoya geçelim.
Aynen.
Şöyle. İlk icadımız nasıl?
Çok güzel.
Aa şey.
Güzelmiş arkadaşlar. Gerçekten çok güzel.
Oha.
Bayıldım. Oturacak yaptı.
Oturacak.
Ay çok bayıldım.
Oha. Çok iyi. Bu ne?
Ay çok bayıldım ben bunlara ya.
Oha. Çiçek çiçek kaplıyor ama gereksiz.
Çiçek sabunu.
Olmasa da olur bu.
Çiçek kaplı sabunu. Ay çok güzel arkadaşlar. Bunları bayıldım ben şimdiden ha.
Arkadaşlar çok iyi ya.
Kankama dedim ki kanka dedim bu videoyu açma boş ver dedim.
Bu ne?
Ama vallahi gerçekten güzelmiş.
Gel gel izleyelim gel.
İzliyorum kanka.
Oha bu ne? Bez mi?
Temizliyor.
Tertemiz etti.
Arabayı temizliyor.
Oo bu ne?
Askılık. Ma
Oha! Yer kaplamıyor ama çok iyi.
Aynen çok iyi kanki.
Havlu mavlu asmaya bak bak bak.
Şu saçım ben arkaya.
Oha.
Çok da ağır şeyleri asmıyorsun yani.
Oha çok iyi lan.
Çok iyi kanka.
Bunu, bunu bulalım. Ben bakayım ya buna. Güzel alabilirim.
Gitar. Gitarı fark ettin mi kanka? Ucu yok sadece.
Doğru lan, gitara benziyor arkadaşlar.
Değil mi kanka? Bu nasıl askılıkmış be?
Çoraplar için yeri var onun.
Çok iyiymiş.
Kulağım kaşınıyor ya.
Taşı kanka.
Bu ne? Telefon koruyucu mu ne?
Çok iyi aynen.
Suda koruyor galiba. Oo. Tabi gereksiz suya telefon mu atacağım?
Yani düşmüş olabilir hadi.
Bu ne? Oha bu ne lan?
Ne koydu?
Biberon. Ha bebeğe. Ha yemiyor ya. Emiyor böyle içine geliyor tadı.
O iyiymiş kanka.
Fener. Yani fener burada da var.
Ablamıza çok güzel fener.
Oha şey de oluyor, masa fener. Oğlum bu ne lan?
Aa.
Çok iyi.
Katlamalı. Çok iyi.
Küçülüyor büyüyor falan.
Kurutuyor. Su döküyorsun içine kanka.
Oğlum. O telefon da şarj ediyor.
Uy, oğlum ben bunu alırım yani.
Oğlum bu
Param olsun.
bu ne?
Kilit.
Aa evet kilit. Diyecektim ne kilidi?
Ama açarlar.
Bebek için üste koyarsın açamaz bebek.
Ha dolabın üstüne doğru kilidi yaparsan yukarı doğru aç, açılmaz yani. Açamaz bebek.
Bu ne?
Ben de göremedim arkadaşlar.
Ham hamburg ne lan o?
Hamur hamur kanka.
Büyü hamur mu?
Hamur hamur hamur. Bak.
Hamurmuş. Hamur oha.
Sen de hiçbir şey gerçek anlamıyorsun ya. Bana inanmıyorsun.
Bu ne? Askılık.
Çok güzelmiş aslında gerçekten. Bu da güzelmiş yani, fena değil. Su da taşıyor kanki.
Bu ne?
altı, yedi, altı, dört, beş tane taşıyor.
Aa suda nasıl su taşıyor?
Kuru tutulur ya. Kuru.
Su taşıyor diyor kanka. Arkadaşlar siz geri alın görün. Bak.
Ağzımı açık izliyorum.
<laughs> Farkındayım.
Bu ne koy şeyleri? Kirazı mirazı domatesi oraya koyuyor.
Koruyucu.
Neler şeye koyuyor ya.
Çok iyiymiş ama.
Koymak için iyi. Bu ne, şemsiye mi? Yo.
Lamba.
Oha şemsiye gibi.
Açtıkça açıyorsun, kapattıkça kapatıyorsun kanka.
Oha çok iyi lan.
Aynen. Yukarı tavana doğru ışığı tutuyor, gösteriyor.
Aynen çok iyi.
Nasıl bir şeymiş lan öyle?
Oğlum çok iyi lan, rahatlatıcı videoya döndü. Oh my god. Oğlum nasıl bir şey?
Ay, ayakkabı çok güzel.
Hem ayakkabı hem paten.
Arkadaşlar ayakkabı çok güzel.
Bu ne? Yemek yapma şeyi mi?
Şunu izleyelim kanka istersen.
Neyse arkadaşlar, e, bu video buraya kadar değil tabii.
Kanka tamam.
Biz bir tane daha bulup geliyoruz.
Aynen.
Evet arkadaşlar bulduk.
Acı, acı biber kola.
Bulduk.
Kola. Oha açacak.
Oha ne kadar güzel bir icat.
Nasıl açıyor lan onu öyle?
Bilmem, çok güzel ama.
Üzüm.
Ha, sebze meyve şey süzüyor. Bir de koruyor. Bu ne?
Süzgeç.
Süzgeç. Süzgeç değil mi?
Pislikleri tutuyor. Kolayca döküyorsun.
Ha şey kabuk mabuk.
Çok iyiymiş. Aynen.
Bu ne? İçinden çık çık da çıkıyor.
Ha bunlar bizde de var kanka.
Süzgeç. Yo bu neydi? Huni huni mi ne?
Aynen bizde de var kanka. Ama pek geniş değil. İnce ucu.
Huni deniliyor ona.
Şöyle yuvarlak arkadaşlar.
Oo.
Tamam mı? Oha sünger.
Oo.
Nasıl bir sünger lan?
Ama bunun pek temizlediğini ben sanmıyorum ama.
Semiziyor kanka tabii.
Bunlar var zaten. Ne dahice icadı. Oğlum şurada e, gride bir liraya satılıyor.
Aynen. Aynen.
Şeyde bir liraya satılıyor.
Saçma yani.
Hmm.
Umarım siz de biliyorsunuzdur.
iki liraya satılıyor, bir liraya.
Nerede kanka?
Pazarlar falan. Oğlum o dahice icat mı lan?
Tövbe.
Oha battaniye kıyafet olarak.
Kıyafetli battaniye.
Çok saçma.
Oğlum çok saçma değil oğlum, güzel.
Bana saçma geldi, bilmiyorum. Bu ne?
Hem saçma hem güzel.
Ha. Aa bu aslında güzel. Yerde kaplamıyor burada.
O neymiş kanka?
Bu ne?
Küvet. Bebek küveti.
Bebek. Ha.
Değil mi?
Oha çok iyi lan.
Bak evet.
Tam bebeğe göre.
Çok güzel.
Ben bebek olsam buradan çıkmam. yedi yirmi dört burada dururum ben.
Aynen.
Burada yaşarım ben.
Yani.
Bu ne?
Oğlum bu ne lan?
Dahice ya.
Çok fox fazla bir şeye benzedi.
Telefon o ne? O neymiş? Dövme.
Telefon tutucu. Ha, çanta manta tutuyor.
Askılık. Uy, askılık.
Aa!
Telefon bile taş taşıyor.
Telefon tutucu.
Hem telefon tutacağım askılık.
Bu ne? Oo, bundan gerekli ya. Böyle arkası yat.
Uy.
Adamın çorabı delinmiş.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar. Bu ne? <laughs>
Ben de bak. Kanka ben de fark ettim kanka.
Oha, bu ne? Işık. Ne işe yarıyor? Bu ışık mı sadece?
<laughs> Hala gülesim geliyor.
Oo. O bundan gerek ha.
<laughs>
Bu çok iyi. Arabanı e, direksiyonu falan mahvediyor. Kavuruyor. Çok sıcak oldu havalar. Bu ne?
Boya.
E, boyuyor. Boyuyor. Temizliyor mu?
Köpük köpük ben de.
Köpük temizliyor.
Bak köpükmüş.
Oha, iyiymiş.
Kanka adamın çorabı yırtıktı oğlum. Çok güzel. <laughs> Çok güzel yaptı ama <laughs> çorabı.
İyi iyi, abartma abartma abartma. Ha, bu da iyi.
Bu ne lan?
Ha, çiçek mi çek tutmuyor.
Uy.
Aha.
Ay ben onu her dakika bir gol bir her zaman gezdiririm arkadaşlar. Çiçeklerime dışarıya götürürüm.
Evin bir yerine koyacağım böyle.
Ben gezdiririm dışarıya.
Ay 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 ay.
Çiçeklerimi bir güzel. Aynı çocuğum gibi. <laughs> Kardeşim gibi.
Sallanan şey çiçek. Vazo. Çok saçma.
Aa. Saçma değil kanka, çok eğlenceli. Güzel yani. Çiçekler için eğlenceli olur baksanıza. Kanka kırdın dolabı ya.
Bunu diğer videodan hatırlıyorsunuzdur. Kafama koydum. Sude kızdı.
Aynen. Elini çeker misin şu elini kanka?
Aa, koyuyorsun çek şey yap. Ha. Yanlışlıkla. Bu ne?
Oj, oje.
Ee, yo oje değil o ya.
Boya. Boya kanka.
Bilmiyorum ki. Ne ya bu şey herhalde. Kolonya malanya mı? Ne lan bu? Ha, üstüne şey yapıyor arkadaşlar.
Dur bir kanka ya.
Kolonyaysa kolonyayı yapıştırıyor. Ee, suysa su yapıştırıyor. Yağ yağ.
Aa iyiymiş.
Yağı da insan koyar.
Dur kanka sus da izle daha.
Ne diyorsun lan? Bu ne?
Ne diyorsun lan?
Yapıştırıyor.
Oha.
E, camı nasıl göreceksin? Çıkartılıyor mu ki o?
Çıkartacaksın da göreceksin hangi
O zaman niye takıyorsun çıkartacaksan?
Delirdim mi? Akşam oldu mu takar.
Bu ne?
Para. <laughs>
Ne parası? Par ha, kort. Oha, böyle atıyorsun elmaya tutturuyor.
Hem
Oha, çok iyiymiş lan o. Altın gibi.
mıknatıs gibi. Mıknatıs mıknatıs yapışıyor ya atınca. Oha. E.
Daha icat değil ki, şurada elli kuruşa satılıyor.
Balonun götünü delmiş koymuş sanki değil mi?
Pardon, elli kuruş değil. Oha, bu da iyi. Ee, böyle yüz lira.
Ya iyiymiş.
Ya yüz lira diyorum. Bilmiyorum kaç para ya.
Öyle diyor mangal şeyini.
Bu ne? Yumurta.
Yumurta mı?
O, ya oğlum yumurtayı, yumurta öyle kırılır mı?
Çok iyi.
Yumurtayı vuracağım vuracağım. Tak.
Tamam.
Oo. Güzel.
Saat.
Harbi eline sağlık bunu yapanın. Gayet güzel bir şey.
Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik.
Biz
Ee, bu videolar bu vid bu video bu tarz videoları istiyorsanız beğenin arkadaşlar.
Bu tarz videolar.
Ee, bu videoda ne yaptık? Dahice icatlara baktık bununla.
Ne yapıyor ya?
Ee, gayet güzel icatlar vardı.
Evet.
Siz de beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Kubile'yi beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar abone olmayı da unutmayın. Haydi görüşürüz.
Yani.
Bay bay.
Herhalde bu kadar zorlukla çektik. Tabii ki de abone isteriz yani arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>